10 tane daire satamaz mıyım? Ben o kadar yeteneksiz mi gözüküyorum Hülya?
Hayır ama tembel gözüküyorsun. Şimdi o kadar parayla dükkan tutacağız. Yine mobilyacı dükkanı gibi kapanıp gidecek.
Bu iş farklı Hülya. Bu işin sermayesi sadece dükkan kirası.
Hayır Kadir, olmaz.
Pekala Hülya. Sendeki o paraya ihtiyacım yok. O emlakçıyı ben kendim de açabilirim. Ben sana olan aşkımdan dolayı acele ediyorum. Seni bu kadar çok sevmesem köşeyi dönüp o çok istediğin Şişli'deki apartman dairesini almak için acele etmezdim. Kapısına o çok istediğin kırmızı arabayı çekmek için böyle iki ayağımı bir pabuca sokmazdım. Paris'te, Nice'te tatil yapabilmek için böyle çırpınmazdım. Ama olsun Hülya, olsun. Ben beklemesini bilirim. Bendeki bu Hülya aşkı olduktan sonra ben ne yapar eder o emlakçıyı açarım. Benim buna gücüm de var, gücüm de var Hülya. Günün birinde başaracağım.
Kadir!
Hülya.
Ah!